Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, ilk önce onu söylemek istiyorum ki eğer videolarımı beğeniyorsanız, kanalımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Emeğe saygı olarak eğer kanalımı beğeniyorsanız abone olun ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Aynı zamanda da videolarımın altına yorum yapmayı da unutmayın. Hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim videomuza. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çiftinden yeni fotolar geldi. Bu fotoları Neslihan Atagül kendi Instagram hesabında paylaştı. Onun fotolarına takipçileri tarafından yorumlar geldi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.